Arkadaşımın uyguladığı diyet programı beni de zayıflatır mı? Evet, zayıflatabilir, hayır, kilo da aldırabilir. Çünkü bizler diyet programlarını planlarken kişiye özel olarak planlıyoruz. Kiminin diyet programında belki üç dolması varken kiminde bir adet. Kiminin diyet programında İskender veya kebap yazıyorken kimininkinde belki üç dört adet köfte veya kimine süt grubunu fazla veriyorken kimine ise meyve grubunu arttırdığımız farklı rahatsızlıklar, farklı hastalıklar ve farklı diyet programları da mevcut. Eğer diyetlerinizi tamamen kişiye özgü olarak düşünüp kullandığınız ilaçlar ve antibiyotikler kadar da kişiye özgü olduğunu fark edersek kesinlikle bir başkasının diyet listesini uygulamamamız gerektiğini de biliriz. Tabii ki sağlıklı besleniyor olmak, besin grupları olarak besin içeriği zengin porsiyonlar hazırlıyor olmanın her birimize faydası var. Ancak spesifik önerilerde bulunmak ve diyet programları hazırlamak tamamen kişiye özel. Siz siz olun, sırf kilo vereceğim diye sağlığınızla oynamayın.